Şimdi böyle çok sıkıcı müzik derslerinden çıkartıp konuyu birazcık daha videolarla desteklemek istiyorum. Tabii ki bu bazı temel şeyleri de geçmeden edemiyoruz ve aslında çok geniş, çok büyük bir konuyu böyle bir yarım saatte, 45 dakikada, bir, bir buçuk saatte toparlamaya çalışmak ne kadar sağlıklı olabilir tabii tartışılır ama amaç burada sizin mümkün olduğunca buradan kendinize malzemeler çıkartmak. Sesle ilgili, sesin plastize edilmesiyle ilgili aslında aynı objeyi koysak ya da aynı müziği dinlesek muhtemelen ve sizden bunun bir grafik analizini, anlatımını yapmanızı istesek tabii ki hepiniz farklı yapacaksınız. Çünkü aslında olması gereken rutin ve doğal olanı bu. Mesela aborjinlerde her çocuk belli bir yaşa geldiğinde kendi şarkısı olurmuş. Kendi söyleyebileceği, kendini ifade edebileceği, onu böyle bir yaşam felsefesi haline getirebileceği bir şarkısı olurmuş. Ama modernizmin ya da bazı şeylerin o kadar çok formlaştığı bir dönemden, yüzyıldan çıktık ve hala devam ediyor ki bazı şeyleri kendimiz olmak ya da kendimizle ilgili, kendimizi yansıtan bir şeyler yaratma konusunda maalesef gitgide sanki böyle gittikçe daralan bir kutu içerisindeyiz. Az önce hocamla da konuştuk. Mesela örneğin 2016 yılından beri dünyada dijital enstrüman, müzik aletleri inanılmaz derecede normal fabrika üretiminin önüne geçti. Yani bu ne demek? Artık insanlar gitar çalmıyor. Belki iPhone'da, iPad'de ya da belli müzik programlarında gitar sesi çıkartan enstrümanlar kullanmayı tercih ediyor. Ya da daha programlar üzerinden yapmaya çalıştığınız birçok şey. Tabii ki siz kendi içinde, kendi odanızda bir sürü şey yaratabiliyorsunuz ama yine aslında belki de bir Windows programı kullanmak ya da size sunulan belli bir tasarım programını kullanmaktan farksız. Çünkü belli tools'lar var, onları seçiyorsunuz, onlardan bir şeyler çıkartmaya çalışıyorsunuz. Mümkün olduğunca onların kullanımını zorlasanız bile bir noktada aslında yine o kalıbın içerisinde bir şeyler üretebiliyorsunuz ve bu da tabii ki siz kendinizi ne kadar yaratıcı olarak düşünseniz bile temeldeki bazı önermeler yüzünden, bazı standart kalıplaşan şeyler yüzünden bir şekilde hep aynı yerde dolaşabiliyorsunuz. Şimdi Bunu tabii ki nasıl kırılır? Bunu herkes tabii ki kendisi bir şekilde özümsediği şeyler sonunda kendi deneyimleriyle çözebileceği bir şey. Yani bir şekilde sesin plastize edilmesi ya da ilham aldığınız bir filmin, bir sesin, herhangi bir farklı bir şeyin, bir olayın, bir hikayenin, bir şiirin anlatımı, tabii ki siz kendinizi ne kadar zenginleştirirseniz bir şekilde bu anlatılan buradaki seminerdeki farklı farklı konulardan da ne kadar çok materyal alıp onları bir şekilde birbirine kaynatabilirseniz o kadar çok faydalanabileceksiniz ki zaten Kandinsky neden grafik, yani dersinde Kandinsky neden grafik analizi yapıyor ki bir eserin? Daha birçok hem resim hem de müzikle uğraşan insanlar neden hep birlikte konuyu aslında tek bir dal olarak değil, çok disiplinli olarak düşünüyor? Çok disiplinli çünkü biz yaratıyoruz. Yani aslında çok disiplinli diye bir şey yok. Zaten hepsi bir. Hayatın kendi içerisinde. Ama yine az önce hocamın da söylediği gibi işte bize hep <laughs> böyle bir üniversite sınavına girerken ya da güzel sanatlar sınavına girerken şu söylendi. Müzik mi istiyorsun yoksa resim mi istiyorsun? Ben babamla çok tartıştım. Babam resme girmemi istiyordu. Ben müzik istedim. En sonunda o gün sınava gitmedim falan. Hani böyle bir ikilemde kaldım. Yani bu aslında maalesef onlar da kendi deneyimleriyle tabii ki doğru olanı bir şekilde yapmaya çalışıyorlar. Ama sonuç hangi disiplinden geliyor olursanız olun bir şekilde hani ortak noktaları yakalayıp oradan gitmeye çalışmak. Şimdi birkaç video var izletmek istediğim. Çok fazla böyle kesik kesik izleteceğim. Şimdi izlerken tabii ki bunlar size çok sıkıcı gelecek. Yani çünkü eğer özel olarak çağdaş müzikle, elektronik müzikle, elektronik müzik derken bugünün elektronik müzik değil, bir şekilde çağdaş ya da 20. yüzyılın ikinci yarısından beri şekillenen çeşitli akımlarla, önermelerle şekillenen müziklerden bahsediyorum. Bunları dinlemek belki sadece buradaki anlamsız bir takım grafiklere bakmaktan bir farkı olmayacak. Sadece kulağınızı farklı bir şeye alıştırmak. Mesela eğer böyle çok deneyler vardır, çok basit temel. Bir çocuk işte doğduğunda ilk maruz kaldığı müzik metal müzikse, siz bugün eğer metal müziğe alışkın değilseniz bir şekilde o thrash müziğe ya da sert müziğe çocuk onun için huzurlu olarak kodlanıyor. Yani bundan rahatsızlık duymuyor. Mesela küçükken çocuk parklarına gidiyorsunuz. Çocuk, şimdiki parklar tabii çok daha biraz daha Düzgün diyeyim ama eskiden çocuk parklarında hep gıcırtı vardı. Taklavalli, işte salıncak sürekli gıcırdıyordu. Ama bir şekilde düşündüğünüz zaman o gıcırtıya zaten mecburi ve farkında olmadan çocukken maruz kaldığınız için bu sizi çok fazla rahatsız etmemeye başlıyor. Ya da böyle kendi evinizde, doğduğunuz evde, kendinizi iyi hissettiğiniz evde sürekli bir kapı gıcırtısı varsa, sürekli bazı bir takım belki bir tren sesi, farklı farklı sesler varsa bir şekilde siz bunu artık farklı bir ses olarak duymuyorsunuz. Tam tersi o sizin bildiğiniz, tanıdık, hatta sizi rahatlatan bir ses olmaya başlıyor. Şimdi aynı şekilde bize az önce zaten bunun neden olduğu ile ilgili birkaç background müziğiyle ilgili onlardan mekansal müziklerden bahsedeceğiz. Yani bunun olduğu tek şey sadece siz doğduğunuzdan beri belli bir kalıpla üretilmiş müziklerden ilham alıyorsunuz, onları dinliyorsunuz. Yani bugün gerçek şudur ki eğer İspanya'ya gidip uzunca seneler flamenco müziğiyle uğraşmak için oradaki yerel ustalarla uğraşmazsanız flamenco müziğinde çok fazla bir söz sahibi olmanız mümkün değil. Aynı şekilde onlar Türk müziğiyle ilgili ki bu çok sık yaşanıyor, gelip bir şeyler yapmaya çalıştıklarında burada en azından bizim müziğimizi, bizim kültürümüzü, o makamların nasıl geldiğini özümsemek, bir şekilde anlamak zorundalar. Onlar için farklı bir malzeme. Bu farklı kültürlerde sürekli farklı şekilde gelişiyor. Malzeme aynı olsa bile bir şekilde konu aslında bizim seslere ne kadar alıştığımız ve sesleri farkındalığını arttırmak için ne yapmamız gerektiğine yönelik şeyler. Şimdi mesela grafiksel olarak yine birazcık görselleşmeyle ilgili birkaç şeye gireceğim. Bunların mesela Bach'ın bir fügünü bilgisayar programında grafik hale getirmişler. Ve hani ben baktığımda mesela bunda gerçekten sizin çalıştığınız, üzerine çok çalıştığınız mimari bir sürü kalıbı görebiliyorum. Ama ses...
Şimdi buraya baktığınız zaman, gerçi burada ne kadar çözünürlüğü düşük olsa da bu gibi videolara aslında artık eskiden bulmak ya da elde etmek çok zordu ama YouTube'da şu anda çok fazla var. Blokların, ritmin, tekrarlayıcılığın ya da motiflerin, desenlerin hareketlerine baktığınız zaman aslında sesle ilgili birçok şeyi de yakalayabiliyorsunuz. Genelliğinde bir müzisyen buna baktığında seslere odaklandığı için bir sürü şey yakalayamıyor ama siz bu konuda belki biraz daha şanslısınız. Ligeti'nin mesela bir, çok fazla büyütmeyeceğim, çözünürlüğü bozuluyor çünkü.
Buradaki grafikte gördüğünüz aslında hareketliliklerin hepsini ses olarak burada duymak mümkün. Ama tabii ki birazcık daha hani bu konuda böyle daha kendinizi geliştirip ya da farklı alternatifleri görmek istiyorsanız, hani bu dünya gerçekten sonsuz. Yani şu anda bile grafik tasarımı ile ilgili her gün müzisyenler, çağdaş müzisyenler bir şeyler üretiyor. Hani sizin bunu kullanabileceğiniz en güzel yanı da bu belli bir hacimde, belli bir kalıp içerisindeki bazı seslerin nasıl grafikize, plastize edildiğine dair zaten çok güzel ipuçları sunuyor. Bunun dışında bu örnekler hani gerçekten çok fazla, isteyenlere bunları zaten ben vereceğim Şah hocamıza. Az önceki yine demek istediğim DS grafik notasyon üzerinden hareketliliği göreceksiniz şimdi. Bu zaten bir perküsyon partisyonu. Belli bir ses örgüsü içerisinde ritmik hareketliliği zaten görebiliyorsunuz. Bunları birazcık daha kısa geçeceğim. Siyamatik'e geçmek istiyorum ama Siyamatik'e geçmeden önce zaten aslında bildiğiniz şeyler ama bildiğiniz şeyleri mesela anlatmak için birazcık daha popüler bir ufak bir klip buldum ben. Bu klibi de böyle hızlıca aslında Siyamatik'i kitabi ve tanımsal olarak anlatmak yerine size hemen buradan göstermek istiyorum. Frekansların maddeyi nasıl titreştirdiğine dair çok güzel ipuçları var.
The film you are about to see has no characters. If you spare a little of your imagination, it is a film to describe to you the effect of cymatic frequencies on matter.
Her frekansta kendine özgü bir şekli burada zaten yakalayabiliyorsunuz. Çok rahat gözüküyor. Bunu kendiniz evde bile yapabilirsiniz bu tarz deneyleri.
Everything owes its existence solely and completely to sound.
Burada bırakacağım bundan sonra çünkü zaten görseller tekrar ediyor kendini. Şimdi Cymatics aslında az önceki deneydeki gibi şu videoda görüleceği üzere burada da onun aslında yine gene içinde frekanslar, belli frekanslar nasıl şekil aldığına dair kendine özgü. Her frekansın belli bir titreşim değeri var. O rezonansa girdiği an o frekansta o şekli almaya başlıyor. Şimdi aslında burada sorulması gereken şu, Tamam, frekanslar hepsi farklı farklı şekilleri veriyor. Aslında şimdi suyu ve bütün maddeleri bu şekilde titreştiriyorsa düşünün ki vücudumuzun %60'ı %70'i su. Beynimizin çok daha fazlası sudan oluşuyor. Yani aslında şu anda ben konuştuğum zaman sizin vücudunuz bir şekilde titreşiyor ve belli noktalarda rezonansa giriyor. Zaten bu rezonans sayesinde de işte EKG ya da belli X-ray cihazlarından bir şekilde kendi fiziksel vücudumuzla ilgili bir takım bilgilere sahip olabiliyoruz. Yani aslında düşündüğünüzde sesi plastize ederken aslında kendimiz de bir takım gürültü, müzik, bir şeylerin hoşumuza gidip gitmemesi, konuşmalar belli şekilde bir noktada mutlaka rezonansa girip bir şekilde şekil almaya başlıyoruz ve bu muhtemelen düşünce yapımızda, hareketlerimizi de etkiliyor. Evet, slaytı nasıl eski hale geçireceğimi öğrendim. Şimdi siyamatik konusunda zaten yapılan çalışmalar ve bilgisayar programlarında gerçekten internette ve programlarda çok fazla şey var. Bunları kendiniz de deneyebilirsiniz. Bu deneyleri nasıl yapılacağına dair çok fazla bilgi var zaten. Bunlar size bir şeyleri yorumlarken nasıl onları kullanacağınıza dair bilgiler verecektir. Başka bir konu müzik ve sinestezi. Sinestezi aslında çok fazla hala bilinmiyor ama baktığınızda aramızda bile şu anda sinestezik olanlar olabilir. Sinesteziye kimileri bir hastalık gibi bakıyor ama genel olarak harfleri ya da sesleri, notaları renk olarak görmek ya da bazı renkleri duysal anlamda belli sesler olarak algılamak. Bunu zannedersem bir sinestezi olarak olmadığımız sürece empati kurmak ya da içselleştirmek çok zor. Ama bu şekilde yapılabilecekler, özellikle plastik sanatlarla uğraşıyorsanız gerçekten çok faydalı olabilir. Ama daha sistematik bir meslekle uğraşıyorsanız başınıza da bela olabilir. Sinestezi ile ilgili Nabokov, Beach, Ligeti, Yeats, birçok daha müzisyen, Nikola Tesla'da mesela ben bilmiyordum, sinestezikmiş. Gerçekten çok ilginç. Onların çünkü keşfettikleri şeyler açıkçası önermeler de dikkate yani önemsenmeyecek şeyler değil. Bu yazılı kısmı çok fazla sizi böyle boğmak istemiyorum. Bunları ben zaten size not olarak da vereceğim daha sonradan. Zaten araştırmak ve üzerinde durmak istediğiniz bir şey varsa hani bana da ulaşabilirsiniz ve bir şekilde kendiniz de zaten işin içine girebilirsiniz.
20. Yüzyıla genel olarak bakacak olduğumuzda aslında şu anda bahsettiğimiz mekan, duysal tasarım ürünleri, plastik sanat ürünlerinin aslında bazı etkileşimleri var. 20. Yüzyılın başından itibaren, hatta 18. Yüzyılın son, 19. Yüzyılın sonundan itibaren radyo, gramofon, müzik kutuları, küçük müzik kutuları aslında hep bu matematiksel hesaplamalar ve frekanslar üzerinden çalışıyor. Jukebox'lar özellikle düşünecek olduğumuz zaman 20. Yüzyılın başında artık müzik toplumsal bir şeyken artık gitgide nasıl kişiselleştiği, nasıl bireyselleştirdiği üzerine zaten çok fazla şey var. Bu özellikle bu mekansal müzik anlamında bu jukebox'ların artık insanoğlunun gelişen teknolojiyle müziğin artık bu kutularda, bu müzik aletlerinde çalınabilir hale gelmesinden beri bir şey ortaya çıkmaya başladı. Mekan içerisinde bireylerin istediği müziğin çalınması. Yani siz gidiyorsunuz, para atıp bir şey çalıyorsunuz ve herkes onu dinliyor. Ya da bir şekilde liste programları mantığı oluşmaya başlıyor. Liste programları o zaman şöyle bir şey şu anlama geliyor. Listenin başında kim varsa o zaman daha çok dinlenecek ve daha çok para kazanılacak anlamına geliyor. Ve 20. Yüzyılda bu konu artık günümüzün popüler müziği ve duysal tasarımına zaten damgasını vuruyor. Artık müzik sadece sizin dinlenmek ya da sanatsal bir faaliyetiniz değil, aynı zamanda para kazanabileceğiniz bir araç ve aynı zamanda bununla ilgili para kazanmak için de psikolojik bir dekoratif olabilecek müziğin, Muzak gibi az önce biraz sonra bahsedeceğim firmaların ortaya çıkmasını sağlıyor. Yani mekan müziği. Yani bu mekanda şu anda sessizliğin olduğunu, olabileceğini ya da mekanın diğer seslerin de olduğunu bize yavaş yavaş unutturmaya başlıyor. Muzak firması da 1954 yılında kurulan bir firma ve zaten onların da kısaca aslında konuyu özetleyecek olursak kamusal alanda duysal mobilya. Yani sizin bir şekilde sizi biraz manipüle etmek için, yani marketlere gittiğiniz zaman bir müzik duyuyorsunuz. Genelde Muzak asansör müziğiyle anılır. Asansöre bindiğiniz zaman bir müzik. Neden? Çünkü asansöre biniyorsunuz ve bir yere gitmek için bekliyorsunuz. Beklerken de ortamın boşluğunu bir şekilde bir background yaratıp doldurmak gerekiyor. Ya da marketlerde huzurlu olmanız gerekiyor ki satın alın bir şeyleri gibi farklı farklı fonksiyonelde ya da bir firmayı arıyorsunuz ve beklerken dinlediğiniz müzikler. Ya da burada Şu anda herkes sussa sessiz sessiz oturuyoruz. Ve özellikle kafelerde, restoranlarda bu istemediğimiz bir şey. Çünkü burada hoş vakit geçirmeniz gerekiyor. Bir şekilde de eğlenmeniz gerekiyor. O zaman ortamın boşluğunu, o boşluğu kapatabilecek tek bir şey var: background müziği. Muzak bu konuda zaten ilk çalışmaları yapan şirket. Şu anda da faaliyetlerini devam ediyor. Çok fazla satıldı. 20. yüzyılda gürültü üzerine gerçekten çok önemli bir başlangıç ve önermelerden birisi de zaten tarihi açısından da çok büyük, çok ne kadar başında olduğunu görüyorsunuz, 1910-1930. Intonarumori, İtalyanca'da gürültü demek, gürültü makinesi. Luigi Russolo tarafından yapılıyor. Bu alet yüzyılın ilk sound sculpture'ı, ses heykeli olarak da tanımlanabiliyor ya da instalasyonu. Çünkü bunun Russola'nın derdi gürültü ve bununla ilgili bir manifesto yayınlarken gürültü aracı yapıyor. Neden böyle bir enstrüman yapmaya gerekiyor? Çünkü 20. yüzyılın daha başında tıpkı Kandinsky gibi çok daha diğerlerinden, kendi çağdaşlarından çok daha önce bir şeyleri evrilmiş. Ve kendisinden sonrakileri de zaten bu konuda ilham olmaya başlıyor. Yine bu makinenin yapılışı ile ilgili çok ufak şeyler. Bulunmuş nesneye found object konusunu zaten eminim plastik sanatlardaki hocalarımız benden çok daha iyi biliyorlardır. Ancak bunun bize getirdiği, yani müzik alanına getirdiği konuysa çöp kavramı, junk. Yani bir şekilde eserlerin alınıp işe yaramayan ya da çöp olan ya da gündelik hayatta bir şekilde ötelenmiş bir takım nesneleri sanatın içine katmak. Bu bir şekilde artık yavaş yavaş müziğin içine girmeye başlıyor. Ve ondan sonra tabii ki burada Tinguely, Jean Tinguely'nin katkısı büyük. Makine parçalarından özellikle farklı farklı şeyleri birleştirerek mekanik sound sculpture'lar aslında kinetik heykeller ama bu bir süre sonra sesi ve kokuyu da kullanmaya başlıyor. Ve artık gerçekten sound art alanında ya da bu çok disiplin dediğimiz alan konusunda çok büyük önermeler sunuyor. Zaten bu konuda da bir sürü kaynak bulabilirsiniz. Benim bahsetmek istediğim Pierre Schaeffer. Pierre Schaeffer somut müzik ortaya attığı zaman şunu yapıyor. Bir şekilde sesi kaydediyoruz, banda alıyoruz. O zamanlar büyük makineler var ya da bu oda kadar bilgisayarlar var. Bu şekilde oradan ses elde etmeye çalışıyoruz. Ama bu yine sistematikleşmeye ve matematikleşmeye başlıyor. Yine rastlantısallık ve insanların doğasında bir takım kendi yaratıcılığına katılacağı şeylerin azalmaya hissettiğini fark ediyorlar. O zaman da Schaeffer ne yapıyor? Bantları kesmeye başlıyor, teypleri.
Birbirine yapıştırmaya başlıyor. Somut olarak sesi duymadan bantın içerisinde hangi yerin nereye denk geldiğini bilmeden kesip farklı farklı teknikler.